Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hadis-i şeriflere göre Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Ehl-i Beyt sevgisi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başta eşleri olmak üzere tüm Ehl-i Beyt'i çok severdi. Ashab-ı kiramda gösterdikleri sevginin benzerini Ehl-i Beyt'e gösterirlerdi. Ashab-ı kiramın tanıklığına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e beslediği ilgi, şefkat ve muhabbet çok derindi. Onların ağlamasına bile üzülürdü. Bir gün Hazreti Hüseyin'in ağladığını duyunca kızı Fatıma'ya onun ağlamasına üzüldüğümü bilmiyor musun buyurdu. Gerçekten onun canı yanıp ağlamış olsa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan müteessir olurdu. Bir gün Peygamber Efendimiz çarşıya çıkmıştı. Bir süre kaldıktan sonra dönüp kızı Fatıma'nın evinde oturdu. Torunlarını kastederek çocuk orada mısın diye seslendi. Çocuklardan bir cevap alamadı. Belki anneleri onu giydirmekle meşguldü. Bu sırada ilginç bir gelişme oldu. Çocuklardan biri koşarak gelip dedesinin kucağına atıldı. İşte bu esnada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içinde onu kucağına alıp öptü. Allah'ım sen bu çocuğu sev, onu seveni de sev diye dua etti. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Resulallah şahit ol, Ehl-i Beyt'i seviyoruz inşallah. Keza Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e bakıp Allah'ım ben bunları seviyorum, sen de sev bunları dediği rivayet edilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu hadisler Sahih Buhari'de geçiyor. Bu duanın tek tek Hazreti ve Hazreti Hüseyin'den kayıtlı olanı da rivayet edilir. Bir gün Resul-i Mücteba sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan'ı omzuna alıp şöyle diyordu. Allah'ım ben onu seviyorum, sen de onu sev. Hazreti Hüseyin ilgili olarak şöyle buyurdu. Hüseyin bendenim, ben de Hüseyin'denim. Hüseyin'i seven Allah da sevsin. Ashab-ı kiram tarafından nakledildiğine göre bir defasında Hazreti Peygamber Hazreti Hüseyin'i ve Hazreti Hüseyin'i kucağına aldı. Dünyada kokladığım iki reyhanımdır buyurdu. Bunlar Buhari'de geçiyor, İbni Esir'de, Zehebi'de geçiyor, Tirmizi ve Menakıb-name'de geçiyor. Nakledildiğine göre Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıkmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti ve Hasan ve Hüseyin onunla oynuyorlardı. Onları seviyor musun ey Allah'ın Resulü diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nasıl sevmem? O ikisi benim dünyadaki reyhanımdır. Buna göre bir gün Iraklı bir kişi Abdullah bin Ömer'e gelip ihramlı iken sinek öldürülürse hükmün ne olacağını sorar. Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Ömer bu soruya soruyu sorana verdiği cevap ilginçtir ki Irak ahalisi sinekten, yani sinek öldürmenin cinayet olup olmadığından soruyorlar. Halbuki onlar vaktiyle Resulullah'ın kızı Fatıma'nın oğlunu Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da öldürmüşlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki torunu hakkında onlar benim dünyada öpüp kokladığım iki reyhanımdır buyurmuştur. Hazreti ve Hasan ve Hazreti Hüseyin cennet gençlerinin seyidi, efendisidir buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde. Ashab-ı kiramın nakline göre bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hasan ile Hüseyin'in ellerinden tutmuş, onlardan evlatlarım diye bahsederek şöyle diyordu. Hasan Hüseyin benim evlatlarımdır. Onları seven beni sevmiş, onları gazaplandıran, öfkelendiren, kızdıran da beni gazaplandırmış olur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Amin velhamdülillahi rabbil.